Devam ediyoruz çocuklar toplama işlemine. Toplama işleminde yer değiştirme. Aa, nasıl bir şeymiş bu yer değiştirme? Hop oraya hop buraya. Evet, hop oraya hop buraya. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi kaç civciv olsun? Söyle bakalım Lina, kaç civciv olsun? 3 civciv diye bağırdı Lina. Peki sen söyle Ecem, kaç civciv olsun? 2 civciv dedi Ecem. Şimdi ikisi birden civcivleri toplamak istese, kasaya koysalar. Hop, bakın kasamda kaç tane var? 5 civciv. Yine toplayalım aynı kasaya. Kasam elimde. Getirin bakalım civcivleri. Koydular civcivleri. Bakıyorum. 5 civciv. Toplam değişmez. Toplam 5. Toplam 5. Toplam 5. Yani arkadaşlarımız yerlerini değiştirdiği halde sonuç değişmedi. 2 artı 3 eşittir 5. Alt tarafa geçtik. 2 artı 3 eşittir 5 eder.